Ben Mehmet. Peygamberimizin müjdesini yüreğinde saklayan asker. Türk'ün Hakan'ı, Roma'nın Kayseri, Doğu'nun ve Batı'nın hükümdarı Fatih Sultan Mehmet. Hocam Molla Gurani'nin rahlesinde başladı, Akşemseddin'in duasında tamamlandı hikayem. Kutlu bir sesti kulağıma düşen, Mekke ile Medine'den yükselen, Le tuftahannel Konstantiniye ve le ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyşu zalikel ceyş. Bir müjde ki semayı titretiyor, bir fetih ki askerini bekliyor, bildim ve bilendim. Burçların ve surların kapladığı rüyalarımda ya ben şehit olurum ya şehir bizim olur diye yemin ettim. Ben Fatih Sultan Mehmet Han, bir müjdeye binlerce şehadet sözü veren kumandan. Her biri bir fatih olan askerimle çıktım yola. Dağların ve deryaların üstünde çocuklaşan ruhumuzla kanatlandık. Bir iman ki sağ kalan fethe nail olacak, can veren peygamberine kavuşacak. Bir tufan ki cennetten mi iniyor bu nefer, yoksa cennete mi yürüyor, kimse bilmiyor. Haliç'te Sırat Köprüsü olmuş zincirler, Bayrampaşa'dan, Davutpaşa'dan, Ok Meydanı'yla Kasımpaşa'dan cenge çıkmış yiğitler. Barut kokusu, çamur kokusu, yangın ve kül kokusu. Heyhat, bir nebze olsun vurmuyor yüzümüze. Öyle bir ordu ki bir yüzünde Kevser şırıltısı, bir yüzünde gül kokusu. Şahiler şahit azmimize, Eyyub el Ensariler duacı gayretimize, bir ses düşüyor surların zirvesinden boğaz içine, tekbirler ve şükürler dalgalandırıyor sancağımızı, tekbirler, aminler ve dualar kucaklıyor Ulubatlımızı.
Ben Fatih Sultan Mehmet Han, Ayasofya'ya peygamberin sancağını asan kumandan. Mekke'yi, Medine'yi, Kudüs'ü ve dahi nice beldeyi, Hazreti Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı ve Ali'yi ve dahi nice halifemizi, Eyyub el-Ensari'yi, Bilal-i Habeş'i, Sultan Alparslan'ı ve dahi nice Cihangir'i Ayasofya'nın kubbesinde selamladığım vakit haykırdım, haykırıyorum. Ey Kabe'nin etrafında aşka düşenler, ey peygamberin adını duyduğunda yüreği titreyenler, ey bir müjdenin peşinde can pahasına cenk edenler, asıl cenk şimdi başlıyor. Peygamberimiz bu şehri fethedeni müjdeledi. Lakin fetihten sonra kaybedenin hükmünü söylemek istemedi. Ey gaziler, ey alplerim, erenlerim, unutmayın. Konstantinopolis artık bizimdir. Lakin bu şehre gözü gibi bakmayanın laneti Peygamberimizin diline bile ağırdır.